Evet, selamlar YouTube. Bugün Arrogue adlı oyundayız. Kendisi roguelike bir oyun. 27 Ocak'ta çıkışını yapacak. Şu an 25 Ocak. Bana erkenden gönderdiler. O yüzden kaç dolardan çıkacağını bilemediğimden bir şey diyemiyorum. Ama yani 3 dolar falan çıkarsa bence güzel olur. Ben yayın dışı, bu arada yayındayım şu an, YouTube'dakilere söylüyorum. Zaten yayındakiler şu an biliyor. Kick'te yayındayız. Böyle farklı oyunlar oynuyorum. Siz de Kick'te bana gelebilirsiniz. Şöyle başlayalım. Aşağıdan moblar gelecek. Biz onlara işte ok atacağız falan filan. Değişik bir tarzı var yani. Şimdi mesela chest'i açalım mı? Tabii ki de açalım. Burada itemler veriyor. Her itemin bakın, oyun İngilizce bu arada. Türkçesi yok. Bir de ben konuşunca oyun sesi direkt kapanıyor. Oyun sesini biraz açayım. Burada işte olaylar falan var. İtemin olayı falan filan. Orayı okuyun geçin işte, tek tek anlatmayayım. Burada ok seçiyoruz. Wooden Arrow, Stone Arrow mesela bu 40 vuruyor. Bu 20. Piercingleri de 2 ama bu multi atıyor. Bu iki tane bak. Mesela şunu şöyle seçersem gördüğünüz gibi şu tahtalardan atmam lazım yarasayı vurmak için. Vurduk. 50 can kaldı. Bir adım attı, bir adım daha atıp vuracak. Şöyle sizler için oyunun sesini biraz yükselttim. Umarım sesimi kısmamıştır. Red Arrow. Red Arrow'da şöyle tek atsam nasıl olur? Hop. Aa, kırmızı varmış lan, görmedim. Şurası direkt açık. Direkt şuradan vuralım. Güzel. Şimdi şöyle market geldi işte. 39 altınımız var. Buradan hangi okları almamızı istiyor? Aa, bunu ilk defa gördüm. Triple. Bunu alalım, devam edelim. Mesela bakalım nasıl atıyor. Nereden atalım? Şuradan atalım. Şu kırmızıdan gitmiyor diye biliyorum zaten. Evet, buradan da gitmedi. Yine şuradan multi ile atacağım. Güzel. Aslında şuralar da yıkılıyormuş ha. Bununla vurursam direkt ölüyor ama şöyle. Değişik bir tarz katmışlar ya roguelite'a. Sword ok mu?
Direkt şurası kırılıyor mu ya? Deneyelim. Aa, abi burası bayağı zor kırılıyor. Boşuna attık. Neyse. Denemeden bilemeyiz. Nereden atalım? Şuradan atalım. Şurası full tahta. 82 canım var bu arada. Vuruş şeyimi mi güçlendirdi lan? Evet, şuradan direkt tek atar mıyım? Atamam. 64 can. Aa, tek attım lan. Güzel. Red. Heavy. Bu değişikmiş. Şunu al. Bir de heavy al. Çok fazla ok çeşidi yapmışlar. Helal olsunlar. Bu da bu arada güzel olmuş yani. Tek bir şeyden de bizi götürebilirdi. Kendi rastgele ama bak bize burada seçimler sunuyor. Ona göre en sonunda boss'a ulaşacağız. Buradan ben sandığı seçeceğim. Sonra dinleneceğim. Aa evet, chest açtık. Chest yaratık çıktı bir anda. Şimdi bunu vurmaya mı çalışacağız? Nasıl vuracağız? Şöyle vursam. Şuraya vuracağım direkt. Aa, şunu vursam direkt ölecek lan. Aa, saplandı, kırılmadı. Ben düşer diye tahmin ettim oradakiler. Neyse. Oha, maksimum HP'mi 50 alıyor, gerek yok. Şimdi şurada dinlenelim. Mis. Player diye geçiyoruz. Keşke kendi ismimiz yazsa orada. Yine sandık. Canımız full. Şu bayağı güçlü. Şuradan vursam ne olur acaba? Hiçbir şey. Oha, bu ne lan? Oha, bu çok ağırmış oğlum. Bak şunlar düşüyor. Onlar vuruyor bu arada. Bak vuramadım. Bu ne? Oha! Bu ne lan? Şöyle bütün oklar olacak şekilde. Güzel.
Güzel. Lan sandık nereye gidiyor? Money. Paramız yok ki. Bu sefer direkt açıldı chest, güzel. Bayağı özellik de var bu arada. Sandığı seçmeyeceğim. Rastgele diyeceğim. Ya da sandık rastgele bu. Bu. Rastgele sandık. Rastgele. Zar. Ne işe yarıyor ona da bakalım. Ha, zar da duplicate armor. Relic. Ben mutlu olduğunu söylüyor bize. Demirci. Oha, bu ne? Al bakayım şunu. Şu 10. Bak şu 5 vuracak. Şu 5 vuranı. Oğlum bu bizim Truva atı değil mi lan? Şu 5 vuracak. Şu 2 vuracak. Oo. Ben oraya nasıl ulaşacağım ki? Gerçi ayaklarını kırsak kırılıyor mu ki şu yeşil? Baksana abi. Armor verdi bir de ya. Ben bu arada 2x oynatıyorum. Normalde oyun hızı böyle 1x de 1x çok yavaş geliyor. Zortladık ya. Yani keşke zarı seçmeseymişim. Bu arada oha, bu ne? Bak bu güzel işte. O ne lan, 3000? Ha, 30 cana var. Ulaşı bir an görmedim. Mekanik var mı acaba? Şurayı yıksam at öne doğru yıkılacak mı? Ben onu merak ediyorum. Kuyruğunda yapmışlar ya bir de. Yok bak yıkılmıyormuş.
Şurayı kırmamız lazım. Oy, delip geçti lan. Yeni karakter mi açıldı dedi o. Güzel. Uzun sürdü biraz ama. 29. Target. Bir tane target alalım. Reflection alalım. Kaç tane ok çeşidi var acaba? Canımız var değil mi ya? Can var. Aşağıda tekrar dinlenme yeri var mı? Oha, yok. Neyse, gir bakalım şuraya. Ama bu sefer Gordon'a geldik. Görevi kabul et. Sandık. Bak bunlar demir kılıç ha. Tahta kılıç kolay. Demir kılıç zor. Balık ne alakalı? Bu ok direkt değmeden geçiyor. Okların özellikleri de var. Bunları da bilmek lazım. Mesela bu balta ok. 6 vuruyor lan, yuh. Dur şöyle attım mı? Lan var ya, sarı şu tahta olmasa herhalde vururduk. Bir de cam basıyorlar kendilerine. O zaman şöyle. Aa, arkasına düştü. Neyse, açtık orayı. Güzel. Kafasına düştü tahta. Biraz cana gitsin bari. Şuraları da açmam lazım benim. Ama şu kırmızı. Bu target mesela. Ne yaptı şimdi onu? Aa, kırmızıdan da geçiyormuş lan.
Onu vuramadık mı lan? Ayağına mı düştü? Güzel. Dodge. Merak ettim. Dodge Arrow. Bunu seç. Şimdi de gemi geldi ya. Aa, ben bu gemiyi hatırladığım şeyde. Öğreticiden hatırladım ya. Biraz sıkıntı bu. Şuralar. Ha, bir de bu bomba ok veriyordu bize. Bomba ok böyle patlatıyor muydu? Ne yapıyordu? Direkt delip geçiyor. Patlamıyor, okey. Aa, dodge'ladım lan iki sefer. Oğlum kılıç ok çok iyiymiş ya. Yine muhtemelen yenileceğim. Orada YouTube'da izleyen varsa Kick'e gelsin. Kick.com/erbap. YouTube açıklama kısmında da linkler var. YouTube'da başka videolara da bakabilirsiniz. Önceki videolar, farklı oynadığım oyunlar, hikayeli oyunlar vesaire. 76 canım var. Öldü, güzel. Aa, delip geçiyordu lan değil mi bu? Bak bir sonrakini buradan görebiliyoruz bu arada. Mesela red seç. Güzel. 4 canım kalmış. Geri vuruyorum. Tak diye ölüyor. Başka ne var ki? Başka bir şey yok. Tek bir vuruşta 300 hasar ver. Başarımı geldi. Bunları rastgele alıyorum ama. Tahta. Aa, bu da sıkıntı ya. Bu ne şimdi abi? Ben burayı nasıl yıkacağım? O bana 10 mu vurdu, ben mi yanlış gördüm? 10 vuruyor. Oha, öldüm. 55 canım var zaten.
Öldük ya. 31 can. İki tane dodge. O onlu da dodge'ladık, güzel. 29 can. Aa, 10 10. 5 can kaldık. Zehirleneceğiz. Son vuruşumuzu da yapıyoruz. Ay, 3 kişi öldürdüm. 4 vuracak. 10. Lan be. Aha dodge. 4 vuracak, 10 vuracak. 4'ü. Lan oğlum delsen var ya. İlk başta 10'u vuracaktım, dedim ki yani 4 yani. Neyse, oyun görmüş olduğunuz gibi böyleydi YouTube'dakiler. 15 dakika 16 dakika mı ne oldu? Yani 3 dolar falan olursa indirimde falan filan bakarsınız. Videoyu beğenip yorum atıp kanala abone olur ve Kick'e gelip beni takip ederseniz çok sevinirim. Hoşçakalın, bay bay. Böyle de defeat. Fare falan yazıyor. Değişikmiş. 32 dakika mı sürmüş lan? Yuh. Yalan. Toplam oynama 32 dakikadır.